Gitti dedi. Kim idi, kim idi? Ya şahsen tanıyacak gibi oldum da dedi. Tanımadan tanıyamadım. Seni sordu gitti. Ben de geldim. Hamsiyi çektirdim, hamsiyi kızarttık, sofrayı koyduk. Tot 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 bizim şey geldi. Kepçe geldi.
Adem geldi.
Adem geldi. Oy Adem geldi. Hoş beş on beş. Zaten dedim dedi. Sebahattin abi hamsi yaşını kızartmıştır dedim dedi. Yedi güçlük neyse bunlar gitti. Kepçe gel ya bu kadar bozuluyor.
Onu ben duyduydum onu.
Arkadaş bu geldi şimdi neyse kepçe yapamamışlar. Yarın tası günü geldiler, mazot getiriyorlar, cart oluyor, cırt oluyor derken
<laughs> Yok.
Recep'e de gidip dinamoyu söküyorlar. Gidi, benim oğlan da aldı gittiler kardeşim. Saat beşte yanımdan gittiler. Saat sekiz oldu yok. Bunlar Hacı Oyan'dan beni çağır, arıyor. Nerede uşak gelmedi. Uşak gelmedi.
Trouble mı ki
Yok. Bunlar kepçenin yanında Tükmen'de.
Ha.
Bir de lastik götürmüş takmış, yakmışlar. Şimdi Recep zaten siyah. Zarar etmiyor. Bundan benim Recep bembeyazdı Mehmet.
Hmm.
Sade dişleri ben. <laughs> Sade dişleri palli.
Şeyde
İstanbul'a gidelim şahit izlediniz mi?
şeyin iş, e, ateşinde mi?
Aynen. Çinler gibi, aynen Çinler gibi hocam.
O da var ya.
Bunların aynen dişleri palli geldiler. Ha ben o arada daha duramadım. Yürüme ta çıktım yılan diye.
Bu.
Bunlar kar. Araba gitmez dediler bak. Yürüme gitti bak. Vardım çıktım yukarı. Baktım ki araba geliyor. Şey, motor daha şeyden aşağı. Tükmenin başından aşağı.
Çalış, nasıl çalıştı değil mi o zaman?
Ne çalışması?
Ne çalışması?
<laughs>
Dinamo bozulmuş, dinamoyu getirip haşıtta yaptık, bir de kız verecektik. Hocaya becerip veremedik.
Yetkinin kızını ha. İyi gidin ha.
Yetkinin kızını.
Az iki dakika siz durun da ben verip de geleyim ha.
Ha, adam bize pazar günü şeyi açtı.
<laughs>
Dükkanı. Uşak ben bir kız vereceğim dedi. Beş dakika durun da dedi. Varayım vereyim de geleyim dedi. E git de ver de gel dedi. Gitti geldi kız almazmış.
Ha.
Ben bir anasından neler çektim bunun diye.
Ara yapma.
Evet, acı suda şu an eti yiyecek. Mangala bak, yanıyor yanıyor. Etler burada. Bak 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 bak. Kuzu eti, kuzu eti. Hocam bak kuzu eti.
Evet, evet, evet. Taze.